Merhaba arkadaşlar. Bugün Edirne Havsa ilçesindeyiz. BaşakÇiftliği kanalı olarak sizlere yeni bir video hazırlamaya çalışacağız. Hayvancılık karlı mı, değil mi? Süt işletmesinde para kazanma durumları ne şekilde, ne kadar kazançlı oluyor süt işletmeleri? Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştik. Ama şimdi güncel fiyatlarla yeni bir video çekmek istedik sizlerle.
Süt hayvancılığı para kazandırır mı? İşletmenin devamlılığını nasıl sağlarız? Hayvancılığın avantaj ve dezavantajları nelerdir? Günümüzün güncel konusu olan şap hastalığı hakkında da elimizden geldiğince size bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Yani videonun ilk başında hemen belirtmek istiyorum. Hatamız olursa kusura bakmayın. Yani biz elimizden geldiğince bu videonun içeriği için çalıştık. Sizlere de bilgi amaçlı bir video hazırlamak istedik. Şimdi ilk başta hayvanlarımızı gösterelim. Ondan sonra videonun başlıklarını tek tek ele alacağız. Arkadaşlar şimdi hayvanlarımıza geçeceğiz. Bu işletmemiz özellikle Holstein cinsi hayvanlardan kurulu. Yaklaşık dededen kalma hayvanlar. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Hava artık kışladığı için hayvanları içeri aldık. Normalde dışarıda duruyordu hayvanlarımız. Şimdi içerideler. Kimisi yatıyor, kimisi kalktı. Yavaş yavaş akşam beslemesine yaklaşıyoruz. O yüzden daha altları pis. Evet, temizlemedik arkadaşlar. Çünkü yatanları rahatsız etmek istemediğimiz için. Hayvanlarımızı bir gösterelim sizlere. Bu hayvanımız doğumunu birlikte yapmıştık. Eskiden beri takip edenler varsa simental melezi hayvanımız. Holstein'e atmıştık bu tohumu. Normalde hep Holstein atılıyor ama yavaş yavaş melezleme yapıldı. Yaşlı hayvanları yavaş yavaş elimizden çıkarıyoruz arkadaşlar. Hayvanları gençleştirmek hedefliyoruz normal olarak. Dediğim gibi birinci laktasyonda daha yirmi beş litre süt veren de var. yirmi sekiz litre süt veren de var. Ortalama kırk litreye ulaşan da var arkadaşlar. Yaz sezonunda tabii ki dışarıda otlama ile birlikte süt oranları daha da yükseliyor hayvanların. Daha önceki videoda hatırlıyorsunuz bu yakın gebeydi bu akbaşımız. İşte doğumu oldu. Artık yavrusu dahi büyüdü. Şimdi konunun ana konuya geçelim. Süt hayvancılığı para kazandırır mı arkadaşlar? Şöyle Şimdi gider ve gelir hesabına geçiyorum. İlk başta giderlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Süt yemi bir çuvalı ortalama sekiz yüz T L şu an arkadaşlar. Arpa ezmesinin tonu on beş bin T L. Saman balyası ortalama yirmi beş kiloluk bir saman balyası altmış T L. Mısır sılaşının tonu beş bin dört yüz beş bin beş yüz T L. Ot balyası yüz elli T L. Bunları toptan şekilde sezondan, tarladan almamız gerekiyor arkadaşlar bu maliyetlere ulaşmamız için. Yani kışın ortasında bu rakamlar çok daha artıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Yani süt yemi haricinde diğerlerini toptan almamız çok daha faydalı olacaktır. İlk başta biz bir inek için ortalama günlük rasyonumuzu açıklayayım. Süt yemi on kilo, yani yüz altmış T L gideri var. Arpa ezmesini üç kilo, kırk beş T L gideri var. Saman balyasını üç kilo, yedi T L gideri var. Mısır sılaşı on beş kilo, seksen T L gideri var. Ot balyası dört kilo, yirmi T L gideri var. Toplam günlük bir ineğin maliyeti bize üç yüz on iki T L arkadaşlar. otuz gün olarak hesaplarsak dokuz bin üç yüz altmış T L bir ineğin aylık maliyeti var arkadaşlar bize. Bu on hayvan olursa doksan üç bin altı yüz T L'ye tekabül ediyor. Bunun yanında tabii ki arkadaşlar sadece bu giderler değil, veteriner, elektrik, mesela meme temizlemek için daldırma kaplarının da giderleri var. Ortalama bunlara da on bin koyuyorum ki dönem dönem bu on bin otuz bin liraya da çıkabilir, beş bin liraya da düşebilir. Yani bu ortalama on bin koyuyorum sadece. Daha da değişkenlik gösterebilir. Bunu da altını çizebilirim. Arkadaşlar şimdi gelelim gelire. Sütün litresi şu an mandıraya dökersek yirmi T L ki bunun yirmi iki T L olacağı söyleniyor arkadaşlar. Bazı yerlerde bölgesel olarak yirmi iki T L'ye yükselmiş. Biz yirmi T L'den hesaplıyoruz. Dediğim gibi yirmi iki T L olan yerler var. Bir tane ineğimiz ortalama günlük yirmi beş litre verdiğini düşünüyoruz. Bu on iki ay sağılmıyor arkadaşlar hayvanlar. Yani yorum olarak özellikle o konuya değinmezseniz hayvan doğuracağı son iki ay komple sağılmıyor. Bunu biliyoruz ve sütünü azaltıyor. Evet. Ama biz ortalama yirmi beş hesaplamamızın sebebi kırk litre veren de var arkadaşlar. Biz yirmi beş olarak hesaplıyoruz. yirmi T L'den beş yüz T L ortalama bir inek mandıraya döktüğümüzde süt geliri var. Bunu otuz günle yaparsak on beş bin T L getirir bir hayvan. Aylıkta yüz elli bin T L süt getirisini sağlayabiliriz arkadaşlar on inekten.
yüz elli bin, yüz üç bin altı yüz de bizim aylık giderimiz vardı az önce hesapladığımız. Bize de kırk altı bin dört yüz T L mandıraya dökersek kalan kar oranı var arkadaşlar. kırk altı bin dört yüz T L mandıraya dökersek. Sütü komşulara satarsak litresini şu an otuz T L'den veriliyor. Bunun da kırk T L olacağı söyleniyor arkadaşlar. Biz otuz T L satarsak maliyetlerimiz çok daha ciddi bir artış gösterecektir. Yani gelirimiz daha doğrusu bir artış gösterecektir. Şimdi benim burada hesaplamadığım bir konu var. Bunun da hemen altını çiziyorum. Bu hayvanların buzakları olacak arkadaşlar. Bu buzaklarının parasını hesaplamıyorum. Yani işletme devamlılığı için bu hayvanların dişi buzaklarını özellikle satmıyoruz. Damızlık olarak devam ettiriyoruz. Erkek buzaklarını doğduğu gün sattığımızı düşünelim. Bu da ekstra giderlerimizi karşılar. Yani bunu da buradan ekstra giderler, veteriner giderleri mesela bazı aylar çok olacak demiştik. Bunları da sattığımız buzaklardan karşıladığımızı düşünün arkadaşlar. İşletmenin devamlılığı için ne yapmamız gerekir? Şimdi ikinci konu başlığımız arkadaşlar. Bundan da biraz bahsedelim. Yani işletmede on iki ayda bir buzak alınması hedeflenmeli arkadaşlar. Yani on iki ayda bir buzak alınması hedeflenmeli. dokuz ay bir hamilelik süreci var. dokuz ay on beş gün diyelim. Yani kırkıncı gün ortalama tekrar boğaya gelir bir hayvan. Tutturabilirsek mükemmel. İkincide tutturursak ki on sekiz yirmi bir günde tekrar boğaya gelir. Kaçırdığımızda her on sekiz yirmi bir gün arasında tekrar gelir. En fazla üç tekrarda tutturabilirsek, yani on iki ayda bir buzak alabilirsek bizim için mükemmel bir oran arkadaşlar bu. Ayak ve tırnak hastalıkları çok önemli. Özellikle kapalı besir, yani besi hayvanlarında, kapalı süt hayvanlarında ayak ve tırnak hastalığı çok önemli. Bunların bakımını kesinlikle yaptırmamız gerekiyor. Mastisten korunmalı. Bu süt, özellikle kırk litre gibi süt oranı yüksek hayvanların yanlış rasyonla, yani bol süt yemi vererek hayvanın sütünü arttırarak tırnağı da vurur. Mastis de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta yattıkları yerler temiz olacak. Mastisten korunmak için iğneler var arkadaşlar. Bunları veteriner hekimlerinizle birlikte çalışıp korunma iğnelerini yaptırabilirsiniz. Bu işletmenin devamında önemli konulardan biri. Yoksa mastis tedavisi hem maliyetli, hem süt kazanamazsınız, hem hayvan kaybına kadar gidebilir bu konu. Yani mastis ateş yapar, hayvanınızı ölüme kadar götürebilir ya da memesi kör olur en iyi ihtimalle.
Buzak kayıplarını önlemek için de hayvanın hamileliğinde daha koruyucu aşılar var arkadaşlar. Özellikle ishal olmasın diye. Bu çok dikkat edilmeli. Kanlı ishal diye buzaklarda bir hastalık var. Bu hastalığa yakalanan buzakların çoğu kayıp oluyor maalesef. Buzak kayıplarını önlemek için annelerine koruyucu aşı yapılması gerekiyor. Buzakların temiz altlıkları olan yerde ağ sütünü yeterli, ilk doğduğu anda ağ sütünü yeterli almaları gerekiyor. Bu da önemli bir başlıklarımızdan biri arkadaşlar. Yani buzak ve ineklerin yattıkları yerler ayakları kaymaması gerekiyor. Havalandırması yeterli olması gerekiyor. Çünkü kapalı hayvancılık, kapalı ahır sistemlerinde havalandırma yeterli olmazsa solunum hastalıkları çok ciddi bir şekilde baş ağrıtabilir arkadaşlar. Bu da işletmenin devamında önemli konularımızdan biri. Hayvanlara vitamin takviyesi ve parazit önlemi alınması gerekiyor. İç ve dış parazit olarak yani birkaç üç ayda bir özellikle iç parazitlerini özellikle besi hayvanlarına kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bu hayvanın kilo tutmasını da özellikle etki eder. Parazit görürseniz hayvanlarınıza dış paraziti de yapmanız gerekiyor. Damla şeklinde böyle sırtından çok kolay kendinizin yapabileceği bir işlem arkadaşlar. Bence profesyonel rasyoncunuzun da olması gerekiyor arkadaşlar. Yani göz kararı değil de bir veteriner hekimin size güzel bir rasyon hazırlayıp bunu hayvanlarınıza düzenli bir şekilde verirseniz hem gebe kalması sorununu ortadan kaldırabilirsiniz, hem mide sorunlarını ortadan kaldırabilirsiniz, hem tırnak sorunlarını ortadan kaldırabilirsiniz. En önemli şu ana kadar saydığım konulardan biri kesinlikle rasyon çok önemli bu hayvancılıkta. Rasyonu da profesyonel almanız gerekiyor. Yani hayvanın güneş alabileceği, gezebileceği ortam ayarlarsanız, özellikle havalar biraz ısındığında, ki kışın da yapabilirsiniz bunu. Hayvan üşümez karnı tok olduğu sürece. Güneş alabilirse, gezebilirse tırnak problemi de olmaz. Güneşten de vitamin alır. Yani bu hayvanın genel sağlığı için çok önemli konulardan biri de bu. Ve vitamin takviyelerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ademin gibi. Arkadaşlar önemli konulardan biri de bu hayvancılıkta hayvanlar özellikle doğum anında müdahale etme. Yani bu hayvanlarda doğum anında genelde hayvan sahipleri heyecanlanıp bir an önce doğum gerçekleşsin diye müdahale etmek zorunda hissediyoruz kendimizi. Bu da hayvanların rahim konusunda zorlanmalardan kaynaklı ileride gebe kalmama sorununa kadar yol açıyor. Özellikle bir En azından bir yarım saat hayvanı rahat ortamda zincirden söküp boş bırakılması gerekiyor. Kendisi doğum yapamazsa ya da ön ayaklarıyla birlikte başı gelmiyorsa, yani yanlış bir şey varsa o zaman müdahale etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kesinlikle müdahale etmememiz, biraz beklememiz, hayvanı da strese sokmamamız, yakınlarında durmamamız hayvan için çok daha iyi olandır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Şimdi zorluk kısmına gelmek istiyorum. Kısaca zorluklarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar hayvancılığın. Yani hayvancılığın bence en zor şartlarından biri kesinlikle on iki ay boyunca sabah, öğle, akşam bu hayvanların içinde olman gerekiyor arkadaşlar. Yani hastalık, düğün, dernek, cenaze herhangi bir şekilde bir mazeret olmuyor hayvancılıkta arkadaşlar. Mecbur bu hayvanlara bakım gerekiyor. Bence hayvan kayıpları en büyük zorluklardan biri. Hem maddi zorluk oluyor hem de psikolojik zorluk oluyor. Bu psikolojisi bence maddiyattan daha önemli. Bu hayvanları sevmeyen insan kolay kolay bu işi yapamaz zaten. Seven insan için de o kayıp gerçekten ahıra gidesin gelmez. Ama büyüklerimizin bir lafı vardır. Ahırda hayvanın zinciri boş kalmaz arkadaşlar. Kayıp olsa da bu tekrar yine alttan gelir, o zincir dolar. Onun için çok moral bozmaya gerek yok. Şimdi günümüzdeki şap hastalığından da biraz bahsedeceğim. Bu konu hakkında çok bilgim yok. Öncelikle bunu söylüyorum. Siz konu hakkında bilgisi olan arkadaşlar yorumlarda başına geçenler olursa yorum olarak altta yazarsa biz de bilgilen, bilgileniriz. Bizim Trakya bölgesinde az rastlanıyor arkadaşlar. Ben canlı görmedim hiç şap hastası şu an hayvan. Yani şap hastalığından önlemek, önlem için arkadaşlar bir kere aşılarını mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Aşı önemli. İki, hayvanların dışarı çamaşır suyu tarzında bir dezenfektan bulundurursak kapının önünde arkadaşlar, bu şekilde ayaklarını temizleyerek ahıra girmemiz çok daha önlem için iyi olacaktır. Dışarıdan hayvan ahıra sokmamalıyız arkadaşlar. Özellikle hayvan alsat işleriyle uğraşan arkadaşların kamyonları kesinlikle bence ahırlarımızın çevresinde olmamalı. Yani zaten çevre illerde her yerde hayvan pazarları kapalı. O yüzden şu an önlem alınıyor ama umarım en kısa sürede bu hastalığı da ülke olarak atlatırız. Arkadaşlar videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yani sizden ricam arkadaşlar bir yorum, bir beğeni atarak kanalımıza abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum.
Herkese sağlıklı ve iyi günler diliyoruz. Yeni videomuzda görüşmek üzere.